Kötü mü geçti?
Sence?
Sonunda bir adım attı annen hayatım. Ben onu da beklemiyordum.
Yani dün geceden sonra ben de.
Yani bir insanın kızından vazgeçmesi kolay değil tabii. Tek başına falan kaldı. Üzülmüştür o da.
Of, bilmiyorum Mehmet ya. Vallahi ben ne düşüneceğim bilmiyorum artık.
Dayımla konuştum bu arada. En kısa zamanda taşınacaklar.
Gerçekten mi? Sonunda iyi bir haber duydum.
Evimizde ilk gecemiz ha?
Evimiz. Yani evlenince her şey düzelir sanıyordum. Ne bileyim normale döner falan. Ama dün geceden sonra
E bunları göze almıştık zaten sevgilim. Aşağı yukarı başımıza neler gelecek biliyorduk. Evet biraz sıkıntılı geçecek ama geçecek. Bugünleri hatırlayıp güleceğiz ileride.
hiç sanmıyorum.
Tamam yani gülmesek de ne sıkıntılı günlerdi deyip sırıtacağız. Ufak bir tatile gitmeye ne dersin? Balayını düğünden sonra yaparız diye konuşmuştuk ama ne bileyim istersen ufak bir kaçamak yapabiliriz. Hı?
Seni çok seviyorum. Yani bir insan bir insanı bu kadar kısa sürede böylesine sevebilir miymiş bilmiyorum ama çok seviyorum.
Ya.